Kayıp penis sendromu nedir? Son zamanlarda adını çokça duyduğumuz bir kavram kayıp penis sendromu. Kayıp penis sendromuna girmeden önce cinsellikle ilgili kadınların bize en çok başvuru sebepleri nedir diye başlayacak olursak, kadınlar daha çok cinsel ilişkiye girememe, yani vajinismus, cinsel ilişki sırasında ağrı acı duyma ki biz buna disparoni diyoruz ya da cinsel isteksizlik nedeniyle bizim kapımızı çok çalarlar. Peki erkek penceresinden baktığımızda durum ne? Erkeklerde daha çok ereksiyon problemleri ve erken boşalma nedeniyle başvururlar. Kayıp penis sendromu bunların içinde değil. Esasında kadınlar bir şekilde cinsel ilişki sırasında orgazm olabiliyor. Erkek bir şekilde ereksiyonunu sürdürebiliyor ve sonuçta o da boşalmayla sonuçlanıyor. Peki kayıp penis sendromu bu işin neresinde? Kayıp penis sendromu yolda, güzergahta yaşadığımız sıkıntıların aslında sonucu gerçekleşen bir durum. Kadınlar cinsel ilişki sırasında hissizliğe bağlı yeterli orgazma ulaşamadıkları için bir süre sonra cinsel isteksizlik geliştirmekte. Bunu da eşlerine ifade etmekte güçlük çekiyorlar. Erkek penceresinden baktığımızda ise erkekler bize daha çok "Hocam vajinanın içine giriyorum, gidip geliyorum ama tam olarak ne olduğunu anlayamıyorum. Sanki bir boşluktaymışım gibi kaybolduğumu hissediyorum" diye tariflerler. İşte bu söylediğimiz durumun adı kayıp penis sendromu. Kayıp penis sendromu kısa vadede ilişkide bir sorun yaratmıyor gibi gözükse de aslında uzun vadede çiftlerin evliliklerinde, ilişki dinamiklerinde sorunlar yaratan, evliliğin temellerini sarsan bir durum ve tedavisi mümkün. Kayıp penis sendromu neden olan şey vajinanın bollaşması, genişlemesi, bir şekilde vajinanın tonusunu ve kas gücünü kaybetmesi. Bu zor, travmatik doğumlarla olabildiği gibi hiç doğum yapmamış kadınlarda kendi yapılarıyla, genetik yapılarıyla da olabilmekte. Bunun için bazı tedavi yöntemlerimiz var. Gelişen teknolojiyle beraber lazer uygulamalarıyla vajinayı yeniden sıkılaştırabiliyoruz, gençleştirebiliyoruz. Pelvik taban fizyoterapisiyle kasları güçlendirebiliyoruz eğer temelde kas kopmaları, kas zayıflıkları varsa. Ama doğum travmalarına bağlı vajina deformitelerinde ve hasarlarında bu söylediğimiz işlemler çok işe yaramıyor. O zaman da anatomik ve fonksiyonel olarak bozulan yapıları cerrahi olarak onarıyoruz ve vajinanın yeniden penisi sarmasını sağlıyoruz. Kayıp penis sendromunu yaşayan birçok çift bu sorunun olduğunu farkına bile varmamakta. Çiftler bir hissizlik yaşamakta Ve bunun evlilik boyutlarında cinsel ilişki sıklığı giderek seyrelmekte, cinsel isteksizlik gelişmekte. Özellikle erkek penceresinden baktığımızda karısını yeterince orgazma ulaştıramadığını düşünen erkekte kendinde bir yetersizlik, cinsel gücünde azalma olarak görmekte. Bir süre sonra da penis sorunlarıyla karşılaşmakta. Yani penisinin yeterli olmadığını, penisinin yeterince kalın olmadığını, büyük olmadığını düşünüp penis büyütme ile ilgili arayışlara girip ürologların kapısını çalmaktadırlar. Halbuki sorunun çözümü çok basit. Yolcuyu değil, yolu tamir etmek. Sağlıklı ve mutlu bir cinsellik evliliğin temel taşlarından biridir.